Bugün sizlere strain ekokardiyografi tetkiki hakkında bilgiler vereceğim. Strain ekokardiyografide aslında hasta açısından baktığımızda normal ekokardiyografi tetkiki ile teknik olarak benzer bir tetkik olduğunu görmekteyiz. Yine radyasyon içermeyen, girişimsel olmayan bir uygulama, bir kalbin ultrasonu aslında. Ama burada vücudumuzun özel bir kası olan miyokard yani kalp kasının bir takım programlar doğrultusunda yoluyla daha ayrıntılı incelendiğini görmekteyiz. Strain, strainrate dediğimiz bir takım değerler elde etmekteyiz. Bunlar longitudinal, circumflex veya radyal planlarda alınabilmekte. Ve bu değerlerdeki azalmalar bize hastalıklar hakkında aslında erken bulgular vermekte, veriler elde etmemizi sağlamakta. Bu neden önemli? Hangi hastalarımızda özellikle takip ediyoruz? En sık aslında kullandığımız durumlar kemoterapi alan hastalarımızın tedavi sürecinde bize kalbin pompalama fonksiyonunu ifade eden ejeksiyon fraksiyonu dediğimiz değer düşmeden bu değerdeki değişiklikler bizi alert ediyor, uyarıyor. Bir takım miyokard dokusunda hasar olduğuna dair. Yine iskemik kalp hastalıklarında, bazı depo hastalıklarında, Fabry hastalığı gibi bu değerler değişebilmekte ve bize önceden daha klinik hastanın şikayetleri olmadan önce uyarabilmekte, önlemler almamızı sağlayabilmektedir.